Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'den gitmek istediği söyleniyor. Son durum nedir?
Samet Akaydın sürekli oynamak istiyor. Şans bulmadığı takdirde ayrılmak isteyecektir.
Mourinho ile aran nasıl? İlk önce bir onu <laughs> sormak istiyorum sana.
Tabii sorudan dolayı soruyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Artık statta akustiğin iyileştirilmesi için çalışmalar önümüzdeki günlerde başlayacak. Şimdi rotasyon oyuncusu değil, belki 11 oyuncusu alabilir Fenerbahçe.
Öyle mi?
Bu
Krunić'in İtalya'daki kulüplerle görüşüne dair bazı söylentiler var. Bu işin aslı nedir?
İrfan Yirmibeş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Almila, sen nasılsın?
Bizdeyiz. Bugün Muzaffer'le beraberiz. Hemen soruma başlıyorum. Ferdi Kadıoğlu transferiyle başlayacağız. Fenerbahçe'den gitmek istediği söyleniyor. Son durum nedir?
Ferdi Kadıoğlu artık adım adım Brighton'a gidiyor. Brighton'la her konuda anlaşmaya vardı. Sözleşme şartları konusunda anlaşmaya vardı. Artık Fenerbahçe ile Brighton arasındaki bonservis pazarlıklarının sonuçlanmasını bekliyor Ferdi. Ferdi kariyerini Premier Lig'de sürdürmek istiyor ve Premier Lig'e gitmek istediğini, Brighton'ın teklifini kabul ettiğini de Fenerbahçe yönetimine iletti. Artık Fenerbahçe ile Brighton arasındaki pazarlıkların sonuçlanmasını bekliyor Ferdi. Brighton Ferdi Kadıoğlu ile 5 yıllık bir sözleşme imzalaması bekleniyor. Tabii Fenerbahçe'nin aldığı yıllık ücretinde 2 ya da 3 katı bir ücret alacak Brighton kulübünde. Tabii Fenerbahçe yönetimi oyuncuyu kadroda tutmak için çaba gösterdi. Oyuncunun yıllık ücretini artırdı ama Ferdi tercihini Premier Lig'den yana kullandı. Fenerbahçe ile Brighton kulübü arasındaki bonservis pazarlıklarında da büyük aşama kaydedildi. Artık sonuçlanmasını bekliyoruz. 35 milyon euro artı bonuslarla bu transferin sonuçlanmasını bekliyorum ve Ferdi Kadıoğlu da hafta içerisinde artık sağlık kontrolü için İngiltere'ye gidecek. Ferdi'nin Fenerbahçe'deki kariyerine nokta koyup Premier Lig'de devam edeceğini söyleyebiliriz.
Peki, hayırlısı olsun o zaman. Ferdi'nin gitmesi halinde sol bek için adaylar kimler abi?
Ferdi Kadıoğlu satılması halinde Fenerbahçe sol beke bir transfer yapacak. Sol beki arayışlarında da şimdiden başladı. Tottenham forması giyen Regulion, teknik direktör Jose Mourinho'nun da eski öğrencisi, Fenerbahçe'nin gündeminde olan bir oyuncu. Tottenham oyuncuyu gözden çıkardı ve yeni sezon kadro planlamasında düşünmüyor. Fenerbahçe de Ferdi Kadıoğlu'nu sattıktan sonra Regulion için Tottenham kulübüyle temasa geçecek. Diğer oyuncu ise Gent forması giyen Archie Brown. Archie Brown da Fenerbahçe'nin gündeminde olan bir sol bek oyuncusu. Fenerbahçe oyuncu için hem oyuncuyla hem de kulübüyle temasa geçti. Oyuncu için istenen bedel 15 milyon euro civarında bir bonservis bedeli isteniyor. Fenerbahçe oyuncu ve kulübüyle pazarlıklara Ferdi Kadıoğlu'nun satışının ardından hız verecek. Diğer bir isim ise Yasin Özcan.
Peki.
Yine Fenerbahçe'nin gündemine gelen, Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimlerden bir tanesi. Kasımpaşa forması giyen genç stoper, aynı zamanda sol bek mevkiinde de oynayabiliyor. Fenerbahçe'nin gelecek adına kadrosunda yer vereceği isimlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Peki sol bekten orta sahaya geçmek istiyorum. Bu hafta içerisinde Medina ismi çok konuşulmaya başlandı. Medina transferinin olma olasılığı nedir ve farklı alternatifler var. Amrabat ismi konuşuluyor. Orta saha transferi ne zaman gerçekleşecek?
Şimdi Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu'nun satılması halinde orta sahaya bir değil iki transfer yapabilir demiştik. Medina'da aslında 8 numara Fred'in oynadığı bölgede oynayan bir oyuncu. O merkez orta saha oyuncusu. Fenerbahçe'nin Medina ile ilgisi somutlaştı. Fenerbahçe Boca Juniors kulübüne 8 milyon dolar bonservis artı 3 milyon dolar da bonuslar olmak üzere toplamda 11 milyon dolarlık bir teklif sundu. Oyuncunun sözleşmesinde 20 milyon dolar serbest kalma maddesi bulunuyor. Tabii Boca Juniors kulübü de pazarlıklarını sürdürüyor. Yani Fenerbahçe'nin teklifini değerlendirmeye aldı ve Fenerbahçe ile Boca Juniors arasındaki görüşmeler devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii burada %25'lik bir durum söz konusu, %25'lik bir vergi söz konusu. Boca Juniors kulübü de %25'lik verginin de Arjantin Futbol Federasyonu'nda Fenerbahçe tarafından ödenmesini istiyor. Medina ile ilgili görüşmelerin Ferdi Kadıoğlu'nun satışının ardından daha da hızlanmasını bekliyoruz. Görüşmelerde biraz Fenerbahçe'nin artırıp, çünkü Fenerbahçe'nin teklifi şu anda 8 artı 3 milyon dolar, toplamda 10 milyon dolarlık bir bonservis teklifi var. Boca Juniors'ın ise 20 milyon dolar serbest kalma maddesinden biraz daha aşağıya inebilir pazarlıklarda. Pazarlıkların devam ettiğini söyleyelim.
Peki Samet Akaydın forma şansı bekliyor. Şans bulamazsa gidecek. Onda durum nedir?
Şimdi Samet Akaydın Avrupa Şampiyonası'na döndükten sonra Mourinho ile bir görüşme gerçekleştirmişti. Mourinho oyuncuyu beğendiğini, şampiyonadaki performansından memnun olduğunu ve kendisiyle çalışmak istediğini söylemişti. Ancak Samet Akaydın sakatlığını tamamen atlattı şampiyonası. Sonra takımla birlikte çalışmalarını sürdürüyor. Ama Göztepe maçı kadrosuna dahil edilmemişti. Tabii oyuncu sürekli oynamak istiyor. Şans bulmadığı takdirde ayrılmak isteyecektir. Çünkü Samet Akaydın yedek kaldığı için mutsuz. Milli takımdaki yerini kaybetmek istemiyor. Biliyorsunuz Montella'nın stoper hattında milli takımda sürekli şans verdiği bir isim. Oyuncu da yedek kalırsa ve sürekli yedek kalması halinde ise Fenerbahçe'den ayrılmayı düşünüyor. Sürekli oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Gerek yurt dışından gerekse Süper Lig'den birçok kulüp Samet Akaydın'ı transfer etmek istiyor. Samet Akaydın da önümüzdeki günlerde hem teknik direktör Jose Mourinho ile hem de yönetimle bir görüşme gerçekleştirecek. Eğer oynayamayacağını hissettiği takdirde kendisini ayrılmak isteyecektir. Zaten geçen sezonda ayrılma nedeni buydu. Çünkü yedek beklemek istemiyor oyuncu. Yedek beklediğinizde Samet Akaydın'la görüşme şunu net bir şekilde söylüyor. Samet Akaydın sürekli oynadığında daha iyi performans sergilediğini, ancak uzun süre oynamayıp yedek bekleyip daha sonra oyuna dahil olduğunda ise stoper hattında acemi hatalar yapabildiğini dile getirdi. Dolayısıyla da sürekli oynayabileceği bir takıma gitme isteğinde olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki o bölgeye bir transfer bekliyor musun? Yani çok orta saha konuşuluyor, sol bek vesaire alınacak ama stoper hattına hocanın bir alternatif olarak Samet giderse rotasyon oyuncusu olarak bir transfer yapma ihtimali var mı Fenerbahçe'nin?
Şimdi rotasyon oyuncusu değil, belki 11 oyuncusu alabilir Fenerbahçe. Bu da tabii şöyle söyleyeyim.
Öyle mi?
Premier Lig'deki transfer döneminin bitişiyle beraber Ağustos ayının sonunda bitecek. Eylül ayının başında da Fenerbahçe'nin stoper hattına bir transfer yapma ihtimali söz konusu olabilir. Çünkü Samet Akaydın'ın yedek kaldığı için mutsuz olduğunu ve gitme isteğinde olduğunu, sürekli oynayabileceği bir takıma gitme isteğinde olduğunu biliyoruz. Diğer taraftan ise Becao'nun da İtalya'dan Atalanta kulübünün ve İtalya'dan başka kulüplerin teklifleri var. Oyuncu da yedek kaldığı için, Becao da yedek kaldığı için mutsuz. O da oynamak istiyor. Yani ona gelen teklifi değerlendirirse Fenerbahçe stoper hattında bir transfer gerçekleştirebilir. O isim ise halen dediğim gibi Mourinho'nun transfer dönemi, Premier Lig dönemini bitirdikten sonra, transfer dönemi bittikten sonra oradaki kadrolar belirlendikten sonra oradaki sürece göre bir stoper transferi Fenerbahçe yapabilir.
Peki Fenerbahçe taraftarının çok performansından hoşnut olmadığı bir isme gelmek istiyorum. Rade Krunic. Krunic'in İtalya'daki kulüplerle görüşüne dair bazı söylentiler var. Bu işin aslı nedir ve Krunic gidecek mi? Bunu öğrenebilir miyiz senden?
Ya Krunic aslında Fenerbahçe'de ipler koptu. Yani hem mental anlamda Krunic çok dibe vurmuş durumda. Oyuncuyla Fenerbahçe'nin bağları kopmuş durumda. Ve oyuncunun menajeri İtalya'da kulüp bakıyor. Gelen teklifleri değerlendiriyor. Fenerbahçe'de eğer Krunic'e bir teklif gelmesi durumunda değerlendirecek. Oyuncunun ayrılma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü Krunic Fenerbahçe'de ne yazık ki mayası tutmadı. Onunla Fenerbahçe'de beklenen uyum sağlanamadı. Bundan sonraki süreçte de çok fazla uyum sağlanacağını söyleyemem. Çünkü artık teknik direktör Jose Mourinho da ona çok fazla şans tanımıyor. Gidecek oyuncular arasında Krunic'i de sayabiliriz. Menajeri İtalya'da bazı kulüplerle görüşmeleri sürdürüyor.
Transfer haberiyle devam edelim. Oosterwolde'ye gelen teklifler olduğunu duyduk. Oosterwolde gidecek mi?
Oosterwolde, Bournemouth ve West Ham United kulüpleri teklifte bulunmuştu. Ancak Fenerbahçe oyuncuyu kesinlikle satmayı düşünmüyor. Gelen teklifler de Fenerbahçe'nin istediği seviyede değil. Fenerbahçe Oosterwolde için tıpkı Ferdi Kadıoğlu'nda olduğu gibi rakamı 25-30 milyon euro seviyelerinden açtı ve şu anda kendi denen transfer teklifi gelmediği için Oosterwolde için gelen teklifler geri çevrildi. Oosterwolde Ferdi'nin gitmesi durumunda zaten sol bek mevkiinin değişmez oyuncusu olacak ve as oyuncu olacak. Dolayısıyla orada da Fenerbahçe oyuncuyu bu sezon özelinde kadroda tutmayı planlıyor. Gelecek sezon ama dediğim gibi Premier Lig'den birçok kulübü istiyor. Gelecek sezon transferi söz konusu olabilir. En az 5 ya da 6 kulübün ilgisi var Oosterwolde'ye. İki kulüp somut olarak teklifte bulundu ama bu teklifler yeterli bulunmadı.
Ek olarak sana bir şey sormak istiyorum. Sen şimdi yıllardan beri Fenerbahçe kulübünün içerisinde olan birisin. Basın toplantılarına gidip geliyorsun. Mourinho ile aran nasıl? İlk önce bir onu <laughs> sormak istiyorum sana.
Hocam bugün Fenerbahçe neyi yanlış yaptı? Neden tur dışında kaldı?
So what did Fenerbahçe wrong today and be eliminated in this round?
Did you watch the game? And you still need me to explain you?
İzlediniz mi ve hala açıklamama ihtiyaç mı duyuyorsunuz?
Tabii sorudan dolayı soruyorsun değil mi?
<laughs> Evet, biliyorsun hoca sana dedi ki maçı izlemedin mi dedi.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim Muzaffer, yani şimdi aslında benim sorduğum soru Fenerbahçe Lille karşısında turu Şampiyonlar Ligi'nde elendikten sonra ben dedim ki Fenerbahçe'nin yani hasreti 16 yıla çıktı.
O işin hikayesini anlatsana bize biraz.
Fenerbahçe neyi yanlış yaptı dedim bugün dedim. Maçı izlemedim mi dedi. Ben dedim izledim maçı ama hani şöyle söyleyeyim, belki soru şeklinde aynı soruyu yanılmıyorsam yine başka bir takımı çalıştırırken bu sefer yayıncı kuruluşta maç sonrası soruyorlar şeyi ve aynı soruyu sormuş, neyi yanlış yaptı diye.
Hı hı.
O da aynı cevabı vermiş, maçı izlemedim mi diye.
Öyle.
Yabancı muhabir de şunu söylüyor, diyor ki evet izledim ama bir kez de sizin gözünüzden bunu görmek istiyorum diye ve bu cevabı vermiş. Tabii ben oradaki diyaloğa girmedim ama benim orada sormak istediğim şuydu. Çünkü Fenerbahçe Lille karşısında ki Şampiyonlar Ligi'ne 16 yıl hasret artık 16 yıla çıktı ve Lille karşısında 10 kişi kalmış rakibi karşısında Fenerbahçe gol yedi. Yine orta sahayı çok çabuk gibi çok çabuk geçti. Ben aslında buradaki eksikleri öğrenmek istemiştim. Tabii hoca orada biraz belki de yenilginin tura veda etmenin getirdiği sonuçta bana böyle bir tepki gösterdi. Aslında orada şeyi de söyledi. Buradakileri kastetmiyorum dedi ama büyük ihtimalle beni kastetmişti. <laughs> Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama şunu belirtelim. Fenerbahçe'nin 6 maç, 6 resmi maç oynadı. Yalnız 6 resmi maçta Fenerbahçe çok iyi oynadı diye kimse bir şey diyemez.
Evet. Ki eleştiriler de var bu konuyla alakalı.
Yani şöyle söyleyeyim, Mourinho'nun evet oyun sistemi henüz oturmadı. Mourinho halen denemeler yapıyor. Bakıyorsunuz işte Oosterwolde'yi stoperde oynattı. Tadic'i 10 numarayı mevkine çekti. Ferdi Kadıoğlu'nu sol kanatta oynattı. Orta sahada Krunic'e şans verdi. Sol kanatta Ryan Kent'e şans verdi. Deneme yapıyor. Artı oyun sistemi olarak 4-4-2'yi denedi, 4-4-3'ü denedi, 4-1-4-1 dizilişleriyle sahaya çıktı. Yani şu anda oyun sistemi halen oturmadı ve Fenerbahçe'nin eksikleri fazlasıyla göze çarpıyor. Bunu Göztepe karşısında da gördük. Göztepe karşısında yarıdaki topa hakim olma istatistiği %70'e neredeyse %30 Fenerbahçe'deyken ikinci yarıda bu istatistik tam tersine döndü. %60'a %40 Göztepe topla oynama üstünlüğüyle geçti. Ya ikinci yarıda daha fazla şut çeken ve sonuçta da golleri bulan Göztepe oldu. Bu anlamda Fenerbahçe'nin eksikleri var. Evet, Mourinho'nun zamana ihtiyacı var. Mourinho'nun oyun sisteminin, oyun anlayışının oturması için zamana ihtiyacı var. Ama bu süreç içerisinde puan kayıpları yaşanırsa Mourinho'ya karşı eleştiriler artıracaktır. Artı ben Göztepe karşısındaki mağlubiyeti de tamamen Mourinho'nun yaptığı değişikliklere bağlıyorum. Yani bunu, pardon, beraberliği, özür dilerim.
Mağlubiyet demeyelim aslında. Beraberlik. Beraberlik.
Benim için mağlubiyet sayılıyor o yüzden.
Yani birçok taraftar için aslında öyle oldu.
<laughs> Yani 2-0'dan şöyle söyleyeyim, 2-0'dan 2-0'dan 2-2'ye gelince sonuç sanki mağlubiyet gibi hissediyor insanlar.
Son dakika gelen bir puan kaybı. Evet.
Ben de öyle düşünüyorum ama şöyle söyleyeyim, oradan 2-0'dan 2-2'ye Göztepe karşısında beraberliğin gelmesi tabii Mourinho'nun bence oyuncu değişiklikleri, oyuna hamlesi, geç hamlesi nedeninden kaynaklandığını söyleyebilirim. X teknik adam değil, yani Mourinho değil de X teknik adam olmuş olsaydı eleştiriler çok daha ağır olurdu ama herkesin bir beklentisi var Mourinho'dan. Umarım ilerleyen haftalarda da Camianın, taraftarın beklentisi olan tempolu, coşkulu, tarafta rakibini boğan Fenerbahçe'yi önümüzdeki maçlarda izleriz. Ama bu dediğim gibi önümüzde zorlu maçlar var. Bu zorlu maçlarda bu futbol gelmezse eleştiriler daha da artabilir.
6 numarada adı geçen isimler kimler?
Tabii 6 numara için birçok kez söyledik. Transfer listesinin ilk sırasında Sofyan Amrabat yer alıyor. Oyuncu Fiorentina ile maçına da çıkıyor. Oradaki performansı teknik heyet tarafından da beğenildi ama Fenerbahçe oyuncuyla ilgisi devam ediyor. Fenerbahçe'nin önerdiği rakam 10 milyon euronun üzerinde bir bonservis bedeli önermişti. Net rakam ve bonuslarla beraber bu rakam artıyordu. Fiorentina'nın beklentisi ise 15 milyon euro bonservis bedeliydi. Yine bu oyuncuya Manchester United'ın da ilgisi var. Oyuncu da ilk tercihinin Manchester United olduğunu ve oradan teklif beklediğini biliyoruz. Fenerbahçe'nin bu transfer için Premier Lig'deki transfer döneminin bitişini biraz daha bekleyecek. Oradaki durumun netleşmesini bekleyecek. Ama Amrabat'a ilgisi halen devam ediyor. Diğer bir isim ise Tottenham forması giyen Lo Celso, Fenerbahçe'nin gündeminde olan oyunculardan bir tanesi. Fenerbahçe Lo Celso için de Tottenham kulübü ile temasa geçti. Oyuncunun ve kulübüyle temasa geçtiğini söyleyelim ve Fenerbahçe'nin 6 numara adayları arasında Lo Celso'nu da yer alıyor. Diğer bir isim ise Goretzka. Tabii Goretzka'nın transferi oldukça zor çünkü birçok kulüp istiyor. Diğer taraftan Bayern Münih'ten aslında oyuncuyu düşünmediğini dile getirmişti. Ama oyuncu Bayern'de kalmak, kariyerini orada sürdürmek istiyor. Fenerbahçe'nin gündemine gelen yine orta saha adayları arasındaki diğer bir isim ise Galatasaray'da bir dönem forma giyen Lemina. Ancak Wolverhampton kulübünde oyuncu sürekli forma giyen ve sürekli şans bulan bir isim. Premier Lig'deki ilk haftada da şans buldu. Fenerbahçe'nin orta sahada 6 numara adaylarını bunlar olduğunu ifade edebiliriz.
Peki taraftarlar stat çalışmasını da çok merak ediyorlar. Akustik durumu, kapasite arttırılıyor mu? Stat çalışmalarında son durum nedir?
Artık statta akustiğin iyileştirilmesi için çalışmalar önümüzdeki günlerde başlayacak. Fenerbahçe bununla ilgili bir şirketle görüşme gerçekleştirdi. Sayın Başkan Ali Koç da seçim sürecinde ifade etmişti. Panellerin kapanıp açıldığı hale getirilecek. Orada panellerle doğuşasının olduğu alan panellerle kapatılacak. Ancak tabii çimlerin zarar görmemesi için maç günleri bu paneller açık hale gelecek. Çiminin hava alması sağlanmış olacak. Böylece maç günlerinde bu paneller kapatılarak sesin içeride kalması sağlanacak ve daha iyi bir akustik olması planlanıyor. Bununla ilgili görüşmeler devam ediyor. Yaklaşık 1,5 milyon euro civarında bir bedel olacak. Tabii bunun için bir harcama yapılacak. Yine şunu da belirtelim. Kale arkasındaki tribünlerdeki koltukların kaldırılması, oraya daha fazla seyirci alınması konusunda görüşmeler de devam ediyor. Bu konuda artık federasyonun bir karar vermesi bekleniyor. Yine İçişleri Bakanlığı'nın buradaki güvenliğin sağlanması anlamında bununla ilgili de görüşmeler devam ediyor. Biliyorsunuz Beşiktaş'ın da bununla ilgili benzer bir projesi vardı. Bu projeler onaylandığı takdirde önce zaten akustiğin iyileştirilmesi sağlanacak. Daha sonra işte kale arkasındaki koltukların da kaldırılarak orada ayakta seyirci alınmasıyla daha coşkulu bir atmosfer bekleniyor.
İrfan Yirmibeş, ağzına sağlık. Muhabirin sonuna geldik. Bir sonraki muhabirde görüşmek üzere.